Şöyle. Tamam mı dostum? Şöyle şuradan yol vereceksin. Şu yolu buradan çalıştıracaksın.
İşte
Ondan sonra şöyle yatır bordürü ama devirirsin. Anladın mı? Bir yol çıkarıverirsin bana. Anladın? Bak çapraz girersen bu ağaçlıklar kurtulur bak bunlar. O da etrafını biraz geniş tutarsan vurarlar ağaca.
Başkanım göbek taş mı beton mu?
Bağlayın suyunu. Yani orası yemek için dağıtma yeri gibi.
Aynen.
Şey gibi. Tuvalet olayını içeride şey koy. Kaldırım şöyle çevirsin. Değil mi abi?
O da aynı.
Viraj kurtardığı için bordürü buraya kadar geleceğiz. Niye buraya kadar geleceğiz?
Ne olur, hangi gün olur, ben onu göre.
Başım şu ekip Yunus'a 2-3 günlük bir yardıma gitti. Hem Yunus da ekibi bir buralardaydı.
İyi.
Bu arada hava şartları biraz işte.
Yani pazartesi diyorsun en erken.
Pazartesi kar yağışı vardı ama yani düzeldiği an başlarız.
İyi, pazartesi sonra.
Pazartesi, salı düzelir.